Durur makamda, yürü Hasan'ım yürü, Tekkeköylü arkanda. Çok kolay değil. Hasan'ım siyasette yetişti, hazır geldi. Bitirdi sorunları, ilçeye huzur geldi.
Evet kıymetli misafirlerimiz, sahnenin üstünü acil bir şekilde boşaltabilir miyiz?
Ben şimdi sizlerin iradesini hiçe sayanlara, biz önünüze kimi koyarsak onu seçmek zorundasınız diyenlere, sizin sevdiğiniz Hasan önemli değil, biz onu sevmiyoruz diyenlere, siz nasıl insanlarsınız ki sahip çıkıyorsunuz? Bu bir sevda işi, bu bir yürek işi. Tüm bunlar için ara sıra saçmalıyorlar. Bütün bunları kim yaptı, nasıl yaptı? Bütün bunları biz yaptık. Yürek, cesaret, bilgi, beceri, ekip işi. Bunların hepsinin altında imza var. Coğrafya kaderdir derler. Kutlukent coğrafya olarak gerçekten bir dağın yamacına kurulmuş çok zor doğa şartları olan bir yerimiz. Tam yüz yıl önce buraya yerleşen insanlarımız var. Bugün Kirazlık geldiğimizde bir pankart: tapusuz mahalleye hoş geldiniz. O tapusuz mahallede yüz elli metrekare evi var, seksen metrekare yeri var. Hadi buyurun gelin çözün. Biz çözdük. Kutlukent'in Kirazlık Mahallesi'nin bütün imar problemini tek bir kişiyi üzmeden, kırmadan herkesin tapusunu verip o konfor dolu sarı kutuları o mahallede karış karış her eve bağladık. Ardından Kirazlık Camisi'ni, ardından sekiz bin metrekare Kirazlık Parkı'nı, ardından Kirazlık'ın mezarlığını ve duvarını ve bugün ardından en büyük mahallemiz İstiklal Mahallesi'ne girerek yine imarla alakalı bütün problemleri ortadan kaldırıp önümüze koyulan iki problem var dediler. Cami ve mezarlık. Kutlukent, İstiklal Mahallesi'nin cami problemi çözüldü mü? O cami bugün namaz kılınıyor mu? Şabanoğlu Mahallesi. Biz göreve geldiğimizde Kutlukent'in köy içerisinde atıyorum tahminen otuz kilometre yolu vardıysa bugün Kutlukent'in tamamında iki buçuk kat yol yaptık. Yeni yeniden yol yol Kutlukent'e. Önümüzdeki beş yıl içerisinde en büyük ihtiyaçlarından birisi olan üç katlı Kutlukent Sağlık Ocağı Top, Aile Toplum Sağlığı Merkezi. Kutlukent'in en büyük ihtiyaçlarından birisi olan Kutlukent Lisesi. Türkiye'nin tek olan okulu Tıbbi Teknolojiler Lisesi'ne bir öğrenci yurdu. Kutlukent'in emsalsiz saklı bahçesini piknik, mesire ve çocuk oyun parkı haline ve belediyenin sosyal tesisi haline çevirmek. Kutlukent'te tüm ev hanımlarının, kadınlarımızın, çalışanların çocuklarını tam gün bırakabilecekleri bir anaokulu ve kreş. Ökse'de eski sağlık ocağı, ocağı binalarının olduğu yerdeki binalardan birini yıkıp diğerinde bir kültür ve sosyal tesis spor alanı. Biz dedik ki emeklimize her ay bin beş yüz T L sosyal denge ücreti. En kötü ihtimalle torunlarına, üniversitede okuyanlarına bir katkısı olsun. Biz dedik ki üniversiteli gençler, abiniz sizde de unutmadı. Ramazan bayramında bin lira, Kurban bayramında bin lira bayram harçlığınız az veren candan, çok veren maldan Tekkeköy Belediyesi'nde. Hadi bütçesini kırk kat artıran Tekkeköy Belediyesi'nin hesabını yapıyorsun. Tekkeköy'ün meydanında yeni hükümet konağını yıkınca, yerine yenisini yaptıktan sonra o meydanın yeraltı otoparkıyla üstüne dört katlı alışveriş merkezini yapar mıyız? doksan bin metrekare alanı ormandan yeni kiraladık. Bir yıl oldu biteli. Projesini hazırladık. Masal Ormanı ve Millet Bahçesi'ni yapar mıyız? O hastane bu yılın sonuna kadar biz Ve tekrar seçildikten sonra mutlaka ve mutlaka bitirilecek. Dönüm arazimiz hazır. İnşallah önümüzdeki beş yıl içerisinde en az iki fakülteyi ve üniversite öğrenci yurdunu bu ilçeye kazandıracağız.
Vallahi ben yok. Babalar sözünü tutar.